Herkese selam arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Bugünkü tavuklarımıza yeşillik verdik. Pilav yaptık. Şimdi de yumurta toplayacağız. Benim oğlan toplayacak. Şuradan altın kızlardan, ah, Sami, altın kızlardan başlayak. Şu yediniz mi lan siz pilavınızı? He? Neyi kok kok kok? Sevmediniz mi? Horozlar fazla ek gıdaları sevmiyorlar nedense. Buradan annem sabah bir tane yumurta almış. İki de şimdi var, ben aldırmadım. Video çıksın diye alalım. Yani burada bugün üç tane yumurta olmuş oluyor. Sabah annem bir tane almış, biz uyuyorduk. Kapat bakalım. Apache de kameralara çıkmayı seviyor ha. Ne zaman kamera açsam kanat çırpıyor. Apache. He? Altın kızlar pilavın yarısını yemişler. Horozlar fazla sevmiyor. Niye ek gıdaları? Şeye gidelim de şimdi ağır olmasın. Brahmaların Brahmaların oradan başlayak da. Burada da masamızı masamızı yıkadık koyduk. Akşam yemeğini burada yiyeceğiz. Annem de Kayseri işi yağ mantısı yapıyor. Bazı arkadaşlar soruyor orası neresi diye. Burası Kayseri arkadaşlar. Kayseri Becan Bağları. Leyla'mız da mis gibi kokuyor ha. Keşke kameradan koku geçiren özellik olsa. Geç oğlum.
Sen geç, kapatayım.
Kızlar. Muhtar neredesin? Siz pilavı yediniz mi? He? Oo, bunlar pilavı bitirmişler. Kümese sürtünmeden yavaşça gir oğlum. Muhtar çekil. Kaç tane var?
Altı tane.
İyi maşallah. Sekiz tavuktan altı yumurta. Allah bereket versin. Heh. Haydi bakalım. Yumurtlamayan kim var içinizde? İki tane yumurtlamayan var. Hanginiz? Neyse gel bakalım hadi. Kapı açık kalsın da hava alsınlar. Geç.
Kümesi de yarın kapatıyor arkadaşlar. Buradaki buranın kapısını burada burayı pirketle öreceğiz. Kapıyı arkadan açacağız. Veyahut da buradan buradan mı olsa kapı, değil mi?
Öyle ne gerek var? Burada dursun işte.
Değil mi? O şu taraftan.
Geçici değil mi zaten?
He, şu taraftan görürük. Şu bir sıra pirketi indireceğiz Sami. Üstüne tel kapatıp file çekeceğiz. Önüne de bir tane kapı yapacağız. Bitti gitti. Aynen öyle yapacağız. O kafesleri nereye koyacağız? İki tane kafes var ya içeride. Birini şuraya koyacağız ağacın altına. Birini de şuraya doğru. Arkaya doğru. Gübrenin oraya. Ağacın öbür tarafına doğru.
Bura köpeğin yeri ya.
Geçici oğlum zaten. Kafese geçici duracak burada. Şurada var mı kafes koyacağımız yer? Orada zor olur ya. Güneş olur.
Şu ağacın yanına koyamaz mıyım?
Ha?
Şu ağacın yanına. Toprak birikintisi var ya.
Yok ya. Neyse öyle bakarız ya. Videoyu da fazla uzatmayalım. Arkadaşlar video uzun olunca sıkıcı oluyor diyorlar. Ama o su boş Sami şey olmuş ya. Su patlamış. Şu armudun dibine at onu. Armudun dibine at oğlum. Öbür taraftan ha. Armudun dibine at. Tamam.
Burayı bilerek mi açtınız?
Yok oğlum kendi su taziyi çoğalmış akşamleyin. Orayı patlatmış. Hadi şunu da topluyor da video uzama, uzamasın hadi. Kızlar.
Sen geç de kapatayım.
Evet. Ne yapıyorsunuz? Pilav bunlara iki kap verdik. Suluklarını bugün temizledim. Temiz su verdim. Haydi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dokuz, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. üç de aşağıda var, on sekiz. on sekiz tavuktan on sekiz yumurta maşallah size kızlar. Aferin yüzde yüz. Brahmalarda iki eksik var. Şuradaki brahmalar da üçte üç, yüzde yüz. Aferin size. Yediklerinin hakkını veriyorlar ha. Maşallah. Bu videomuzda böyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.